Şam yönetimi bir buçuk ayı geride bırakan ateşkes ilanına rağmen süren şiddet karşısında ne yapacak? Birleşmiş Milletler bugün barış planının mimarı Kofi Annan'ın Şam görüşmelerinde ne öğrendiğini, ne hükme vardığını öğrenmeyi bekliyor. Altı maddelik barış planı listenin başında tıkanmış görünürken dünya bir sonraki adımın ne olacağı konusunda kararsız.
Suriye'de ateşkes yürürlüğe gireli bir buçuk ayı geçti. Şiddet görüntülerine her gün yenileri ekleniyor. Muhalifler internete yükledikleri bu görüntülerin Halep'te çekildiğini söylüyorlar. Humus ve Şam'dan da yeni patlama ve çatışma haberleri geliyor. üç yüz Birleşmiş Milletler gözlemcisine rağmen Suriye'de tarafların iddialarını takip edip doğrulamak hala mümkün değil. Ancak ateşkese rağmen şiddet haberlerinin birbirini izlemesi, hele de geçen hafta Hule'de pek çoğu kadın, çocuk, yüzü aşkın sivilin öldürülmesi ardından dünden itibaren Türkiye ile pek çok batılı ülke birbiri ardına Suriyeli diplomatları sınır dışı etmeye girişti. Geçen Mart'tan bugüne dokuz bini aşkın kişinin hayatına mal olan olaylar zincirinde ipler ilk kez bu kadar gerildi. Birleşmiş Milletler'in özel elçisi Kofi Annan'ın Hule'deki katliam ardından Şam yönetiminden aldığı mesajlar bugün Güvenlik Konseyi'ne anlatılacak. Liderlerse bir sonraki adımın ne olabileceği konusunda mutabık değil. Amerikan yönetimi askeri seçeneklere karşı olduğunu kaydetti dün bir kez daha.
The concern is that uh, further militarization of the situation in Syria could lead to greater chaos.
Ki buna isyancıları silahlandırmak da dahildi. Müdahale daha fazla kan dökülmesine yol açar denildi.
Of last week, and to get the message across to them that they have to choose, that time will run out.
İngiltere durumu Kaddafi Libya'sınınkinden daha karmaşık diye ifade ederken Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande askeri seçeneklere kapıyı kapatmadı.
Elle n'est pas exclue, à condition qu'elle se fasse dans le respect du droit international, c'est-à-dire par une délibération du Conseil de sécurité.
Bu seçenek dışlanmıyor ama uluslararası hukuka uygun olması, yetkisinin Birleşmiş Milletler kararlarıyla verilmesi şartıyla.
Birleşmiş Milletler'in böyle bir karar alması ihtimali ise iyimserler için bile sınırlı.
Zero, because uh, Russia and China uh, have vetoed it before.
Sıfır.
They will do it again.
Rusya ve Çin bunu iki kez veto etti, yine de edeceklerdir.
They don't want a military intervention. Uh, Turkey, who's a NATO member, tried very hard in Chicago last week to involve NATO in, in military operations in, uh, in uh, Syria, and NATO basically said no, not this But uh, Russia is, is taking still a hard line.
Askeri bir müdahale istemiyorlar. NATO üyesi Türkiye ise geçen hafta Chicago'daki zirvede NATO'yu Suriye'de bir askeri operasyona dahil edebilmek için çok uğraştı. NATO ise çok net bir şekilde hayır dedi. Bu aşamada olmaz. Çin son haftalarda biraz yumuşasa da Rusya'nın tavrı çok katı.
The Russians believe that the human rights argument of the United States and its allies in NATO is a smokescreen for regime change.
Rusya, Amerika ve NATO'daki müttefiklerinin insan hakları savlarının rejim değişikliği önünde bir paravan olduğuna inanıyor. Cumhurbaşkanı Esad'a yönelik suçlamaların onu görevden indirmeyi hedeflediğini, çünkü bu şekilde İran ve Suriye arasındaki bağlantının koparılacağını düşünüyorlar.
They see the attack on uh, President Assad as an effort to remove him because it will break the link between Syria and Iran. They see that as, if you like, that's the in between the lines, that's a hidden agenda.
Bunu satır aralarındaki gizli gündem olarak görüyorlar. Bu yüzden de meselenin insan hakları ihlali meselesi olduğu ve dünyanın bu nedenle harekete geçmesi gerektiği tezi onları ikna etmiyor.
So that's why they don't buy the story uh, that it's really a human rights uh, violation and the world should act because of the violation.
Pek çok gözlemci Suriye yönetiminin askerlerini sokaklardan çekmeyi göze alabileceğine inanmıyor. Bu durumun protestocuları sokaklara dökeceğini, rejimi sarsacağını belirtiyorlar. Peki Esad yönetimine baskı nasıl uygulanacak o halde?
At present, it's practically impossible for the simple reason that they're back, uh, Syria is backed by Iran and also to some extent Lebanon, and by Russia and China.
Hali hazırda fiilen imkansız. Suriye, İran ve kısmen Lübnan, ayrıca Rusya ve Çin tarafından destekleniyor ve en önemlisi ordu hala yönetime sadık.
And the army has stayed legal and loyal. If the army started breaking up and started changing sides, uh, that would be the different again.
Ordu parçalansa, saf değiştirmeye başlasa dengeler değişir ama ordu hala rejime sadık.
But the army so far has been loyal because most of the troops are Alawite, which is in fact Assad's own uh, sect, minority sect.
Çünkü askerlerin büyük bölümü Esad gibi Alevi. Sözü edilen militanlar da yine Alevi. Bu gruplar mücadeleyi kaybederler ve Sünniler iktidara gelirse geleceklerinin çok karanlık olacağını biliyorlar.
And uh, these militias are causing damage.
Suriye'nin şimdi pek çok ülkede elçisi kalmamış olsa da somut adımlar bir süre daha diplomasi platformuyla sınırlı kalacak gibi görünüyor. Annan, Ürdün ve Lübnan gibi bölge ülkelerinde hafta boyu nabız yoklamayı sürdürecek. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi Cuma Suriye'yi görüşecek. Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin'in Almanya ve Fransa liderlerini ziyaretleri ise diplomasi rotasının en üst kademelerde çizilmesi için kilit bir fırsat sunabilir önümüzdeki günlerde.